Merhaba arkadaşlar, ben Seytan. Bugün sizlerle bir Minecraft, ay Minecraft diyorum, <laughs> Minecraft oynuyoruz ya. G T A San Andreas oynuyoruz gördüğünüz gibi. Şimdi bölümlere başlayacağım. Biraz oyunu anlatayım mı? G T A beş çıktı, ben hala G T A San Andreas oynuyorum. İşte görevler var, görevleri yapıyoruz. Şimdi ben göreve gideceğim. C J'in görevine. Birden kaça kadar artık? Videolar altı dakika olacak. altı dakika kaç saniye bilmiyorum ama.
altı dakika altı saniye.
altı dakika altı saniyeymiş. Şimdi bir tane araba alalım. C J'in yerine gidelim. Ananı sikeyim, sana da var çetenin.
Pişt herif git.
Hile falan kullanmayacağız. Çok zor durumda kalırsam belki o da.
Aynen.
Çok zor ihtimalle.
Bak adam ateş edecek.
Dur ben kendi şarkımı açayım.
O aynen. Şeyi aç. on dört liraydı aynen.
Ve çok yorulmuştum. Oyna.
Ne biçim şarkı lan?
Oyna. Üstüm falan gözükmüyor değil mi? Geçenki videoda üstüm gözükmüş.
Gel gel.
Şimdi bir drift show izleyebilirsiniz ama izleyemiyorsunuz.
İşte.
Yani sen mi eksikti çevremizden uzan bari, herkes her gün beni övüyor. Şimdi bakalım.
Görevimiz neymiş?
Şimdi görevimize gidelim, C J'in görevine. Şuna bir karaya vuralım, ondan sonra gidelim.
Karı. Karı.
Git git. Heh. Big Smoke var aslında.
Dombul mu Smoke ne demek?
Aha.
Smoke sigara demek değil mi lan?
Evet. Büyük sigara.
Büyük sigara. <laughs> Adamın ismine bak, büyük sigara.
Buraları geçeyim mi geçmeyeyim mi?
Geç geç. Burada oyunda oynayabiliyorsunuz bu arada.
Geçelim. Şimdi Big Smoke'un şeye gideceğiz. Bir tane mezarlığa gittik. Sonra dörtlü grup, şu şişmanayı hiç sevmiyorum. Aha şimdi görev başlıyor. Nasıl satayım. Şimdi doğru düzgünce gidiyoruz. Bakalım gelmiyor.
Bas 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 bas.
Bir de kaç dakika Mehmet?
Video iki dakika on beş on altı yedi saniye.
Bu bölümü yapar bitiririm.
Aha.
Ananı sikim geliyor herhalde ha. Ananı kaç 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 kaç.
Bas bas oğlum, hızlı ol, arkana bakma.
Şuradan sola döneceğiz. Ananı satayım. Dur şimdi bir fake atmanın zamanı geldi.
Oğlum onlardan senin piç.
Hep de beni vuruyorlar bunlar.
Zaten senin peşinde.
Yok oğlum, onları da vurmaları lazım.
Şurada ne var ya Seyit? Ben onu hep görev sanıyordum var ya.
Ben de. Koş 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 koş.
O denize bir denize bir açıldım. Gidiyorum gidiyorum görev yok. Denizde görev mi var dedim ya.
Buraya gel buraya. Git önden git.
Bak şimdi, şimdi buradan duracak. Burada duracak şimdi.
Hop. Hop yes. Aha birisini kaçırıyorlar. Şimdi bu sözü çok seviyorum.
Bir şey demedi.
Come on, come on C J. Öyle demiş. Öyle dedi mesela.
Motherfucker öyle bir şey diyordu.
Come on C J diyor. Hadi C J. Pipi C J.
Telefon çalıyor ama boş ver. Devam edelim biz. Ya da durdur Mehmet.
Durdurayım videoyu arkadaşlar. Bir.
Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi şu arkadaşlar bizim kankileri bekleyek. Gelsinler.
Alperen'le şey gelsin şimdi. Değil mi?
Ha?
Alperen'le sarı kafa vardı ya bir tane turuncu. O gelsin. Alperen Big Smoke.
Şunların altlarına bak. Big Smoke Mehmet sensin, tamam mı?
Ha, evet benim.
Şu Ryder. Ryder kim olsun? Ryder Kadir olsun.
Alperen.
Kadir olsun.
Alper. Alperen olsun.
Gözlüklü de Alperen olsun.
Alperen. Ben de gözüktüm ama Big Smoke da gözüktü. Değil ama.
Gözlüklü.
Aynen gözüktü lan. <laughs> Bana çıkmıştı.
Video kaç dakika Mehmet?
üç dört dakika.
Fucking shit motherfucker.
<laughs> Hisset. <laughs>
Fucking shit. Fuck fuck fuck.
Bak bak ördek misin oğlum sen?
Gel hadi.
Gel bebeğim. Oğlum bekleme lan, bekleme lan.
Ananı sikeyim, ananı sikeyim.
Öldür öl, öleceksin.
Bekledik, ananı satayım, öleceğiz.
Öleceksin bas. Abi az kaldı zaten, bas.
Ananı satayım, koş koş koş.
Oğlum niye bek...
Lan çık önümden, anasını sattım pezevenge.
Puşt. Puşt.
Bin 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 bin, öleceğim.
Ö öleceksin. Seyit öleceksin. Seyit bu bir rekor olabilir.
O beni bot öldürür.
Şimdi bir rekor olabilir bu.
Evet, gidiyoruz, gidiyoruz.
Hayır.
Sen bir dur bakalım, hop buradan geçeriz. Biz ayan çocuğuyuz oğlum biz.
Bas. Bu bir rekor olabilir.
Biz ayanız biz.
Bu bir rekor olabilir arkadaşlar.
Salak oradan döndü.
Hadi. Motherfucker. Evet işte bu.
Fucking shit.
Cana bak. Lan ne yapıyorsun?
Ha, şöyle tut.
Tamam. <laughs>
Hadi şimdi.
Seyit bir video durduralım, annem bana yazıyor da. Yazacaktı yani. Tamam.
Tamam bekle, zaten videoyu bitireceğiz.
Dur durdurayım oğlum.
Dur bitireceğiz zaten. Bitireyim mi? Zaten.
Kanka video bitmek üzere yalnız, tablet durduracak.
Tamam, kaç dakika?
beş dakika. Az önce böyle böyle şey yaptı.
İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bu videoyu bitirelim. Bay bay.